Arkadaşlar merhabalar. Bu derste de yine kesirlerle ondalık sayıların ilişkisini, kesirler ondalık sayıya nasıl çevrilir, ondalık sayılar kesire nasıl çevrilir, kesire nasıl çevrilir? Bu şekilde bu konuyu anlatmaya çalışacağız. Yine ayrıntılı anlatım yapacağız. Bu çalışma sayfalarını mutlaka siz indirin. Biz paylaşıyoruz bakın, tamam mı? İnternet sitemize girin, oradan çıktı alın. Ondan sonra siz yapın, sonra kontrol edin. Böyle yaparsanız, adım adım ilerlerseniz eğer faydası olur. Yoksa hani siz yapmazsanız o zaman bunun faydasını, çok fazla faydasını göremezsiniz. O yüzden öncelikle sizin yapmanız gerekiyor bu çalışmaları. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkesten bekliyoruz. Neymiş? 3 tam 1 bölü 2 kesrini sayı doğrusu üzerinde ve model ile gösterelim. 3 tam 1 bölü 2. Yani 3 tane tam var. Üzerine 1 bölü 2 ekleyeceksiniz. Hani 3 tam 1 bölü 2 kesrini 3 tam 1 bölü 2. Bu kalem yazmıyormuş. Bakalım. Evet. 3 tam 1 bölü 2 kesrini daha önce söylemiştik size. 3 tane tam artı 1 bölü 2 kadar bir kesir demektir. Yani 0 diyelim burası. 1, 2 sayı doğrusu üzerinde 3, 4, 5 diye gidiyor ya sayılar. Sonsuza kadar gidiyor. 3 tane tam gideceksiniz. Bir de 1 bölü 2 kadar gideceksiniz. Yani 1'in yarısı kadar. 1 bölü 2 demek yarım demekti. Bunu artık öğrendiniz biliyorsunuz. Yani şöyle 3 ile 4'ün tam ortasındaki sayı burası 3 tam 1 bölü 2 demektir. Modelle göstereceğiniz, bir de modelle gösterin demiş ya. Öyle gösterirsek yer modelle birinci tam, ikinci tam, üçüncü tam. Yani bunların hepsini aldık. Sonra bir de bir tamın yarısı kadar, yani şurayı böldük aldık. 1 artı 1 artı 1 artı 1 bölü 2. Yani 3 tane tam artı 1 bölü 2. Bu da zaten 3 tam 1 bölü 2 1 <clears throat> bölü 2 demektir. Bunları siz gördüğünüz ve daha önceki anlattığımız konulardan biliyorsunuz artık. Bilmeniz gerekir. Peki burada dikkat edecek olursak demiş. 3 tam, burada dikkat edecek olursak 3 tam 1 bölü 2 demek 3 tane tam var, bir de yarım var demektir. 3 tane tam var, yarım var. Yarımı siz isterseniz 1 bölü 2 diye gösterirsiniz. Ya da istersek 5 bölü 10 diye gösteririm. Ya da istersem hocam ben 50 bölü 100 diye göstermek istiyorum. Bu da olur. Hepsi olur. 3 tam 1 bölü 2 dediğim zaman istersem ben bunu yarımı göstermek için, şuradaki yarım kısmını göstermek için istersem 3 tam 5 bölü 10 yazabilirim.
Sonra kesirleri ondalık sayı, ondalık sayıyı kesire çevirirken gördük ya, şurası yarım demek 0,5 demektir. Hani 1 lira vardı, bir de 50 kuruş vardı ya, 50 kuruş demek yarım lira, yani 0,5 lira demekti. Bunu daha önce anlatmıştık. Siz isterseniz şuradaki kesri ondalık sayı olarak gösterirseniz eğer 3,5 demektir. Ya da şuradan gidelim. 3 tam 5 bölü 10 var ya. 3 kere 10 30. 5 de burada var. Bileşik kesire çevirme görmüştük daha önce. 35 bölü 10. 35 bölü 10'un kesrini çevirirken burada bir tane sıfır var. Bir tane sıfır olduğu için 35'teki bir tane basamağı ayırırsınız. 3,5 olur. 3 tam 1 bölü 2, 3 tam 5 bölü 10 veya 3,5 aynı ifadeyi, aynı şeyi ifade eder bize. Burada 1 bölü 2 yarım demektir. 5 bölü 10 da yarım demektir. Bir de mesela istersen ben bunu 50 bölü 100 de yazarım. Ya da 20 bölü 40. Bu da yarım demektir. Yukarıdaki kısım aşağıdaki kısmın yarısı olacak. Şartımız bu yalnız. 3 tam 5 bölü 10 kesrini 3 tam, şurada 5 bölü 10 yarım demekti ya. 3 tam 50 bölü 100 diye de gösterebilirsiniz. 50 bölü 100 de yarım demektir. Yani şuraya 100 yazabilirim. Ya da 1000'miş ya. 1000'in yarısı 500. 3 tam 500 bölü 1000 de yazabilirim. 500 bölü 1000 de yarım demektir. 3,5 demektir yani. Şöyle 3,5 demektir hepsi. Buradaki boşlukları dolduralım derken şuradaki boşlukları dolduruyorsunuz. Tekrar edelim. 3 tam 1 bölü 2 demek veya 3 tam 5 bölü 10 demek 35 bölü 10 demektir. Bu da 3,5 de yazılır. 3,5 demek de 3 ile 4'ün arasındaki tam ortasındaki sayı demek. Yani 3,5 demektir. Sonra hocam bu kurala göre demişiz. Hani şimdi bakın. Bu kurala göre dediğim zaman şundan bahsediyorum. 3 tam 5 bölü 10 ile 3 tam 50 bölü 100 aynı şey ya, değil mi? Bunları bileşik kesre çevirelim. 3 kere 10 30. 5 de burada var. 35 bölü 10. Şuradaki sayıyı bileşik kesre çevirelim. 3 kere 100 300. 50 de burada var. 350 bölü 100. O zaman 35 bölü 10 ile 350 bölü 100 aynı şeydir. Ya da 3 tam 500 bölü 1000 demiştik değil mi? Hani yarım demekti ya bu da. 3 kere 1000 3000. 500 de burada var. 3500 bölü 1000. Bunların hepsi birbirine eşitmiş. 35 bölü 10'u biz virgüllü sayı yani ondalık sayı olarak yazarsak Bir tane sıfır olduğu için bir basamak, yani 3,5. Ya da 350 bölü 100'ü ondalık sayı olarak yazacaksak eğer iki basamak olduğu için, iki tane sıfır olduğu için burada iki sıfır olduğu için iki tane basamak ayırıyorum, 3,50. Yani 3,5 ile 3,50 sayısı aynı anlama geliyormuş. Ya da şuradaki 3500 bölü 1000 var ya, 3500'ün 1000'de 3 tane sıfır olduğu için 3 basamak ayıracağım. 1, 2, 3. O zaman 3,50 ile 3,500 aynı anlama geliyormuş. Aynı sayıyı gösteriyor bize. Buradan neyi anlayacaksınız? Mesela 2,7 ile 2,70 aynıdır. Ya da 2,700 aynı sayılardır. Ya da mesela 1,5 ile 1,50 aynı şeydir. Ya da 1,500 aynı anlama gelmektedir. Bir ondalık sayıda virgülün sağ tarafına, virgülün ondalık kısmına, yani ondalık kısmına istediğimiz kadar sıfır ekleyebiliriz sonuna. O zaman bu sayının değeri değişmez. Ama şöyle olsa 2,5 hocam 2,50'ye eşit, sonra 1 eklersem olmaz. O zaman bozulur. Yani sayıyı 0 ekleyebilirsiniz isterseniz. İstediğiniz kadar 0 ekleyin. Sayının değeri değişmez. Ondalık sayılarda virgülden sonraki kısma, virgülden sonraki kısım, önceki kısım sonraki kısma, kısmın sonuna istediğimiz kadar 0 yazabiliriz. Sayının değeri değişmez. Buradan çıkan sonuç budur. Sonraki sorulara bakalım. Kesirlerin ondalık gösterimini yapalım demişiz. Yani 3 bölü 10 kesrin ondalık gösterimi şudur. Sayı 3 ya, virgülden paydada bir tane sıfır olduğu için bir basamağı virgülde ayıracağız. Virgülde ayırırken yalnız başında burada sayı yok ki, ne yapmamız gerekiyor? Şuraya virgül buraya yazdık. Başına sıfırı biz ekleyeceğiz. Ya da 7'yi yazdım. İki basamak virgülde iki basamak ayırmam lazım. Bir basamak var. İkinci basamak yok ki. Buraya sıfırı biz ekliyorum. İki basamak ayırıyorum. Başa sıfırı ben yazıyorum yine. 2 bölü 5 ondalık sayı olarak yazmamız birazcık bunu zor. Ne yapmamız gerekiyor? Paydası 10, 100, 1000 yapabilir miyim bu sayıyı? Ya da hani genişletmeyi gördük ya. Paydasını bir kesrin genişletirsek payını ve paydasını aynı sayıyla çarparsak kesrin değeri değişmez diye görmüştük. 10 olması için 2 ile çarparım. 2 ile 2 kere çarptım 4. 2 kere 5 10. Aslında 4 bölü 10'muş bu sayı. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. Yani sayı yazıyorum. Bir basamak ayırıyorum. 0,4. 12 bölü 300. Hocam bu 12 300 bu sefer de bölme yaparak sadeleştiririm. Mesela 300'ü 3'e bölersem 100 olur. 12'yi de 3'e bölmem lazım. Kesrin değerinin değişmemesi için. 12'yi de bölü 3 yaparsam 4'tür. 4 bölü 100'müş. Yani sayıyı yazıyorum. 2 basamak ayırmam gerekiyor. 2 basamak ayırırsam burada bir basamak var ama bir basamağı da ben yapacağım. 2 basamak olacak. Yani sayı 0,04'müş.
Sonraki sayfamıza geçtik. Tam sayılı kesirlerin ondalık sayı gösterimini yapalım. Tam sayılı kesirlerin. Önce bileşik kesire çevirelim. Sonra ondalık gösterimi yapalım bence. 1 kere 5 5. 2 de burada var. 7 bölü 5. İşte bunların ondalık sayı olarak gösterimi yapmamız için paydasının 10, 100, 1000 olması gerekiyor. Yapalım. 2 ile genişletirsem 2 ile genişletirsem 2 kere de 14 bölü 2 kere 5 10. Virgül, paydadaki kısımda bir tane sıfır var. O zaman 14 sayısında bir basamak ayırmam gerekiyor. 1,4. 5 kere 20 100 yapar. 107 de burada var. 107 bölü 20. 20 hani 12'ye bölsem 107 2'ye bölünmez. Tek sayı olduğu için. 5 ile genişletiyorum. 5 ile genişlettim 535. 535 bölü 100. 2 tane sıfır olduğu için 2 basamak ayırmam gerekiyor. 535, 2 sıfıra 2 tane basamak ayırırsam 5,35 oluyor sayımız. 2000'miş. Bu sefer sadeleştirme yapalım. Bu şekildeyken sadeleştirme yapabilirsiniz. Önemli değil. 2'ye bölersem ne yapar? 2'ye bölersem 8. 2'ye bölersem 1000. Yani aslında sayımız 6 tam 8 bölü 1000'miş bizim sayımız. Sonra bileşik kesire çevireceksiniz. 6000 8 de burada var. 6008 bölü 1000. 3 tane sıfır olduğu için 3 basamağa gireceksiniz. Yani 1, 2, 3. Yani 6,008 sayımız. 8 tam 1 bölü 1000. 8 kere 50'yi çarparsam 5 kere 8 40, 400. 401 bölü 50. Bunu 100 yapalım paydasını. 2 ile genişletirsem 401 2 ile çarparsam 802 yapar. Bölü 50'yi 2 ile çarparsam 100. Dikkat edin. 2 tane sıfır var. O zaman 2 basamak ayırmam gerekiyor. Şuradan 1, 2. Yani virgül buraya gelecek. 8,02 cevabımız. 8 tam %2 yani. Kesirlerin ondalık gösterimini yapmak için paydayı 10, 100, 1000 olacak şekilde genişletme veya sadeleştirme yapabiliriz. Paydasını 10, 100. Mesela 5 bölü 20. Bunun paydasını 100 yapmak için 5 ile genişletirim. 5 kere 5 25. 5 kere 20 100. Sonra bunu ondalık sayıya çevirebiliriz. 25 ya. 25'i 2 0 olduğu için 2 tane basamak ayırıyorum. 0,25. Ya da 4 bölü kaç diyelim? 200. Burada paydasını sadeleştirme yapabilirim. Yukarıyı 2'ye bölüyorum. Aşağıda 2'ye bölüyorum. 4 2'ye bölsem 2, 200'ü 2'ye bölsem 100. Yani sayımız da şöyle olacak. 0,02. Yani tekrar söylerim. Kesirlerin ondalık gösterimini yapmak için Bazen genişletme yaparsınız, bazen sadeleştirme yaparsınız. Şu şekilde yazdığım zaman genişletme yapıyorum bakın. Yukarıda yani altına 5 yazdım ya. 5 yazdığım zaman hem yukarı çarpıyorum hem aşağı çarpıyorum. Bazen sadeleştirme yaparsınız, bazen genişletme yaparsınız. Duruma göre bazen ikisini de yapmak gerekir. Yani hem sadeleştirme hem genişletme bazı sorularda o şekilde de gelebilir yani. 10, 100, 1000'i elde etmek için. Sonraki sorumuz ondalık sayıların kesre çevrilmesi. Burada da kesirler ondalık sayı olarak verilmiş. Bizi kesre çevirmemiz isteniyor. Yani öncekinde kesiri ondalık sayıya çevirdik. Bu sefer de ondalık sayıları kesre çevireceğiz. Yani bu ondalık sayı yazılmadan önce nasıldı diye soracak. Aşağıda verilen ondalık sayıları kesre çevirimi varsa sadeleştirmeleri yapalım. Ha, dikkat et, sadeleştirmeleri de yapacakmışız. Şimdi bakın. Virgülden sonra kaç basamak var? 2. O zaman 100 yazacaksınız. Yani 2 sıfırlı olacak. Sonra sayıyı düz yazıyorum. Sayı 2. 2 bölü 100. Hocam bu sadeleşir mi? 2 2'ye bölünür. 100 de 2'ye bölünür. 2'yi 2'ye bölürsem 1. 100'ü 2'ye bölürsem 50. 1 bölü 50. Sayımız şu. 3002. Virgülden sonra kaç basamak var? 3 basamak. O zaman burası 1000 olacak. 3002'yi yazıyorum yukarıya. 3002. İkisi çift sayı olduğu için 2'ye bölünür. 3002'yi 2'ye bölersem ne yapar? 1500 1501 bölü 2'ye bölersem 500. Bu şekilde kalsın. Boş verin. Daha fazla sadeleştirmeyelim. Yani sadeleştirme yok zaten de. Sadeleştirme varsa da önemli değil hadi. Bakın şurada bir basamak var. Paydası 10 olacak o zaman. Çünkü bir tane sıfır olacak. Sonra sayımız da 52. 2'ye bölersem 26, 2'ye bölersem 5. 26 bölü 5. Bu şekilde sayıları kesre çevireceksiniz. Sonra varsa sadeleştirmelerini de yapacaksınız. Bunu istiyor bizden. Herhalde artık anlaşılmıştır. Bundan sonrasında siz devamını siz getirin. Eğer bu çalışma sayfasını yapmadıysanız burada durdurun videoyu. Siz getirin devamını. Nasıl yapacakmışız? Virgülden sonra iki basamak olduğu zaman aşağısı 100 olacakmış. İki tane sıfır olacak yani. Sonra sayıyı yukarı yazıyorum. Sayı 6 olduğu için şu sıfırları yazmayız sayının. 0, 0, 6 yazmayız. İki basamak olduğu için bölü 100 olacak. Sayı yazıyorum 11. Bu sayının tamamı 112 yalnız dikkat edin. Yine virgülden sonra iki basamak olduğu için bölü 100 olacak. Sayı 112. 112 bölü 100. Ya da bakın tamamı 1051. 1051 bölü virgülden sonra bir basamak olduğu için 1 0 yani 10. Sonra 99 bölü sayımız 100 olacak. Çünkü virgülden sonra iki tane basamak var. Buradaki yaptığımız işlemde ondalık sayıların kesre çevrilmesi. Kesir şeklinde verildiği zaman ondalık sayıya çevireceksiniz. Ondalık sayı olarak verildiği zaman kesire çevirebilmeniz gerekiyor. Yani bunlar sizin şeyleriniz, bilmeniz gereken özellikler.
Sonra hocam kesirlerin ondalık sayı çevrilmesi. Bunu artık yapıyoruz biliyorsunuz. Yine bir tekrar edelim. Aşağıda verilen ondalık sayıya çevirin. Tekrar söyleyeyim. Bakın bir basamak var. Artık anlamışsınızdır. Sayı yazıyorum. 5 ama bir basamak olduğu için bir basamak ayırıyorum 0,5. 27 bölü 25 burada paydası 10, 100, 1000 değilse biz 10, 100, 1000 yapabilir miyiz diye bakıyorum. Mesela 4 ile genişletirsem sayıyı 4 tane 27 4 kere 20 80 20 4 7 28 108 yani. Bölü 100. Ne yapacakmışız? Sayıyı yazıyorum. 108'i yazdım. Şu sayıyı. Aşağıda 2 0 olduğu için 2 basamak giriyorum. 1,08. 8 bölü 50 2 ile çarpıyorum. 16 bölü 100. 0,16. 250 1000 yapabilirim. Nasıl yapacağız? 4 ile çarpıyorum. 160 bölü 1000. Yani 0,160. 3 basamak var. Ya da şu 0 silsem de 0,16. Mesela 150'yi 3, 9'a çarp, 6 ile çarpsam 900 olur. 1000 olmaz. Ne yapmam gerekiyor? Önce yukarı ve aşağıyı 3'e bölelim. Bölü 3 yapıyorum. Yukarıda bölü 3 yapıyorum. 153'e bölersem 50. 45'i 3'e bölersem 15. Şimdi 2 ile genişletiyorum. 30 bölü 100. Sonra hocam 30 bölü 100 de 0,30 demektir. 5 tane 5 kere 20 21 bölü 4. 25'e genişletirsem 21 ile 25 525 mi yapıyor? 525 bölü 100. Yani 5,25 sayımız. 9 yukarıyı 9'a bölersem 1, aşağıyı 9'a bölersem 100. 1 bölü 100 yani 0,01. 99 bölü 10 demek zaten direkt 9,9 yazabiliriz. Çünkü paydası 10. Paydası 10 ise 12,7 yapar. Bir basamak ayırdım bakın. 1015 yazıyorum. 1, 2, 3. basamak olmadığı için 3. basamağı biz ekliyoruz. Sonra 0,015'tir. Bu çalışma sayfamızda bu kadardı. Bunlarla ilgili siz test çözmeniz gerekiyor artık. Yani bu çalışmaları yaptınız ya, gidin evde kendiniz test çözümü mutlaka yapın. Yani bunun size çok faydası olur. Konuyu pekiştirmek için yapmanız gerekiyor. Bizim fırsatımız olursa size tekrar test çözülmesi için testler atabiliriz. Yani imkanımız olursa. Zaman bulabilirsek yani onu demeye çalışıyoruz. Yeni derslerde görüşmek üzere. Takipte kalın ve çalışmalarımızı yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.